Merhaba arkadaşlar, ben dokuz B sınıfından Nisanur Bayram. Bugün sizlerle birlikte rutin olmayan problemler hakkında birkaç tane soru çözeceğiz. İsterseniz birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen sayılar belirli bir kurala göre yazılmıştır. Buna göre x kaçtır? Baktığımız zaman sayılara şöyle bir dört yüz elli bir ile kırk altının bir alakası yok. Demek ki çok yenilikçi bir kural getirmemiz lazım buna. E, bu sorunun başka bir anlatımı olmadığı için veya bir kanıtlayabileceğim bir şey olmadığı için sadece çözümüne geçeceğim. Baktığımız zaman ilk sayıyla son sayıyı çarpıp son iki sayıyı toplayınca kırk altıyı buluyoruz. Hepsini de deneyelim diyorum. İlk sayıyla son sayıyı çarp, son iki sayıyı topla, İlk sayıyla son sayıyı çarp, son iki sayıyı topla. Buna göre x kaçtır diyor. İlk sayıyla son sayıyı çarp, son iki sayıyı topla. Buna göre cevabımız C şıkkı, yani seksen sekiz oluyor. İkinci sorumuza geçelim. Bir pastanede müşterilere kurabiye dağıtılmıştır. Bazı müşteriler bir, bazı müşteriler iki, bazıları ise üç kurabiye almıştır. iki kurabiye alan ile üç kurabiye alanların sayıları eşittir. Müşterilerin aldıkları toplam kurabiye sayısı müşterilerin sayısından kırk sekiz fazladır. Bu durumda üç kurabiye alan kaç müşteri vardır? Şimdi ilk olarak bir kurabiye alanlara y diyelim. iki kurabiye alanlara x diyelim. üç kurabiye alanlara da x diyelim. Çünkü iki ile üç kurabiye alanların sayısı eşitmiş. O zaman y, y artı iki x artı üç x kurabiye sayıları eşittir. Y artı iki x artı kırk sekize diyoruz. Y'ler buradan birbirini götürüyor. Bu x'ini toplayınca beş x yapar. Karşıya attığımız zaman üç x eşittir kırk sekiz olur. Bunları da üç ile sadeleştirince x eşittir on altı olur. Yani cevabımız D şıkkı on altıdır. Üçüncü sorumuzla devam edelim. A, B ve C takımlarının birbirleriyle yapmış oldukları tavla maçları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. En az oynayan A'dır ve on üç oyun oynamıştır. En çok oynayan C'dir ve on altı oyun oynamıştır. Buna göre A ile B kendi aralarında kaç oyun oynamıştır? Baktığımız zaman sadece eşleşmelerde üç olasılık var. A ve B, A ve C ve B ve C. Bunların hepsine teker teker harf verelim. X, Y ve Z olsun. X ile Y'nin toplamı, X ile Y'nin toplamı eşittir on üçmüş.
Sonra X ile Z'nin toplamı, X ve Z'nin toplamı bilinmiyor. Bize bunu soruyor. Ve Y ve Z'nin toplamı da Y ve Z'nin toplamı da eşittir on altı. En çok oynanan ve en az oynanan oyunu verdiği için en az on dört, en fazla on beş olabilir. İhtimallerimiz bunlar. Şimdi bunları bir toplama yapalım alt alta. iki parantezine alıyorum. X artı Y artı Z eşittir yirmi dokuz artı soru işaretine. Tüm oyun sayıları için. Burası iki olduğu için, yani çift olduğu için burasının da çift olması gerekiyor. Eğer bunu çift sayıyla toplarsak tek olur. Ama bunu bizim çift yapmamız gerektiği için on beş olacak. Yani soru işaretimiz on beş. Toplayalım. iki x artı iki y artı iki z eşittir yirmi dokuz artı on beşe, yani kırk dörde. Hepsini ikilerden kurtarıp sadeleştirelim. X artı Y artı Z eşittir kırk dört oluyor. Sonra bize X'i soruyor. Biz zaten Y ve Z'nin toplamını biliyoruz. on altı. O zaman burası da yirmi iki olacak. ikiye böldüğümüz için on altı. yirmi ikiden, yirmi ikiden on altıyı çıkartırsak X'i, yani B'nin oynadığı, A ve B'nin oynadığı oyun sayısını buluruz. Bu da altı olur. Yani A şıkkı. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Bir fabrikada üretilen kalemlerin paketlenmesiyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her pakette yirmi dört tane kalem yerleştirilmektedir. Bir koliye en fazla on paket konulmaktadır. Boş koli dolu bir paketin ağırlığında, boş paket ise iki kalem ağırlığındadır. Buna göre dolu bir kolinin ağırlığı kaç kalemin ağırlığına eşittir diyor. Şimdi her pakette yirmi dört tane varmış. Bir kolye de on tane paket konuluyormuş. yirmi dört çarpı on iki yüz kırk yapar. Paket ağırlığını hesaplayalım o zaman. on tane paket sığıyorsa boş paket de iki kalem ağırlığındaysa yirmi kalem de paket ağırlığı olur. Boş bir koli, boş bir koli de dolu bir paketin ağırlığında ise dolu, boş paket iki kalem, dolu bir paket yirmi yirmi dört kalem, ikisini toplayınca yirmi altı yapar. Bunların hepsini topluyoruz. Bunların hepsini topladığımızda iki yüz seksen altı yani B şıkkını cevabımız olarak işaretliyoruz. Beşinci ve son sorumuzla devam edelim. Özdeş iki tahta parçasından birincisi dokuz kez kesilerek eş parçalara, ikincisi yedi kez kesilerek eş parçalara ayrılıyor. Birinci tahtadan elde edilen her bir parçanın uzunluğu, ikinci tahtadan elde edilen her bir parçanın uzunluğundan altı santim daha kısa olduğuna göre parçalardan birinin başlangıçtaki uzunluğu kaç santimdir? Şimdi ikisi de özdeş parçalar olduğu için iki tane aynı olan parçalar çiziyorum. Buna on x diyorum çünkü dokuz kez kesilirse on parça elde etmiş oluruz. Her bir parçaya x diyorum. Bunu da sekiz y olarak adlandırıyorum. Çünkü yedi kez kesilmiş, her bir parçası y'dir. on x ile sekiz y eşit olduğunda bunları sadeleştiriyorum. beş x ile dört y eşitmiş. Ben bunları iki değişen olmaması için tek bir değişende birleştiriyorum. Buna dört k diyorum. Buna da beş K diyorum. Çünkü bunları çarparsak yirmi olur. Bunu da çarparsak yirmi olur. Sonra dört K her bir parçanın uzunluğu da e, altı fazla olduğuna göre diğer parçadan dört K artı altı eşittir beş K. K'yı bu tarafa atıyorum. K eşittir altı olur. Ondan sonra herhangi birinde deniyorum. kırk K, on K'yı o X'i dört K yaptığıma göre bunu dört ile çarpacağım onu. Yani kırk K olacak. kırk K altı ile çarptığım zaman iki yüz kırk yapar. Cevabımız iki yüz kırk D şıkkı olacak.